Liposuction riskli bir ameliyat değildir. Her cerrahide olduğu kadar riskleri içinde barındıran bir yöntemdir. Tabii ki ilk tarif edildiği kadar riskleri içerisinde barındırmıyor. Giderek teknik gelişmeler söz konusu. O yüzden liposuction sırasında oluşabilecek komplikasyonlar oldukça sınırlandırılmıştır. Normalde emboli riski, felç riski gibi riskler hastalarımız tarafından çok fazlaca dile getirilmektedir. Benim hastalarıma söylediğim çok tipik bir şey var. Herhangi bir şekilde bir yere gitmek istediğiniz zaman uçağa binmeniz gerekiyorsa uçağa binersiniz ama onun riskini yine göz ardı etmeden binemezsiniz. Ama bu riski de üzerinize alırsınız. Liposuction'da da eğer ihtiyacınız varsa bu bir takım riskleri göz ardı etmemek gerekiyor. Bu riskler oldukça düşükler. Yani milyonda birlere varan oranlarda düşük yağ embolisi, hava embolisi gibi riskler söz konusu olabilir. Bunları önlemek yine bizim elimizde. Burada teknik beceri, teknik bilgi, son sonuç, son yöntemlerin kullanılması, sonuç verici yöntemlerin kullanılması ile liposuction'daki bu bir takım teknik sıkıntılar ve komplikasyonlar önlenebilir. Söz gelimi işte tümesant tekniğiyle çok büyük oranda liposuction sonrasındaki ölümler, işte efendim emboli riskleri vesaireler tamamen bertaraf edilmiştir. Günümüzde bugün dünyada yılda yaklaşık 300-400 bin kişi çok rahatlıkla liposuction yaptırmaktadır. Bunlarla ilgili görülen komplikasyonlar bir oran kadar azdır.